Benim neyim varsa senin bir. Al. Bunlar tam sana göre oversize.
Neyi?
Yani büyük beden. Güle güle kullan.
Ay alırım tabii, alırım. Bizim mahalleye bunlar biraz frapan kaçar ama olsun. Ben üstüne hırka giyerim, görünmez.
Eminsin değil mi teyze? Verip sonra gene pişman olma. Ne bakıyorsun ya? Yalan mı? Kanepeyi de verdiler sonra geri aldılar. Ne? Az kalsın ağlıyordu.
O kadar üzüldün mü sen Berrin? Kıyamam. Canım. Ay ne olur beni de anla. Aziz o kadar sevmese gelir alır mıyım ben o kanepeyi ya?
Meral'cim yani Aziz eniştem benim başımdaki çatıyı alsa ben üzülmem. Nihal çocuğum nereden çıktı şimdi ağlamak filan? Bunun da şeyi yani.
Neyse bana bak. Bu elbiseleri de terziye götürüp bozma ama. Tasarım elbise bunlar. Değiştirme modellerini. Orasını burasını bozduruyorsun sonra. Vermem vallahi bir daha tasarım.
Yok yok, bozdurmam bozdurmam. Bunları ben dolaba koyarım. Kızlar evlenince onların ortamlarında giyerim.
Ben sana yenilerini alırım. Hatta terzi çağırır yeni diktiririz sana.
Kurban olayım ay kız. Şunun güzelliğine bak teyzesi. Ay kız bunda böyle zengin, orta ve üst düzey yönetici eşi sıfatı yok mu?
Canım benim. Allah gönlüne göre versin. Aa, ne oluyor Nihal? Küs müsün sen bana yoksa? Ha? Aa, tamam. Dur. Ben biliyorum. Şu şoför meselesini annene açtım diye mi kızdın bana? Ha? Ha, canım. Bebeğim. Olmadık birine gönlünü kaptırırsın da hayatını mahvedersin diye korktum ben teyzeciğim.
Ay yok, o minnettar kaldı sana. Ay teyzeme ne kadar teşekkür ederim, benimle ne kadar ilgilendi sağ olsun dedi.
Bir daha yanımdaki her erkeği bana yakıştırmazsan sevinirim teyze.
Hii. Ay kız bana bu çok kızmış. O zaman ben senin için ayırdığım şu elbiseyi vereyim barışalım. Hı? Bak nasıl? Etiketi hala üstünde. Hı?
Al çocuğum, çocuğum al. Teşekkür etsene kızım. Ay Meral sen ne tatlışsın kız ya.
Teşekkür ederim.
Figen arıyor. Efendim canım.
Nihal sen benimle oyun mu oynuyorsun? Yani sana bu işten kurtulman gerektiğini söyledim. Yani ya bu işi güzellikle halledeceğiz ya da benim aklıma kötü kötü şeyler gelmeye başlayacak. Son kez insan gibi konuşuyorum seninle bu konuda. O bebeği aldır Nihal. Anladın mı? O bebeği aldır.
Ay Meral, öyle bir dua ediyorum ki benim kızlardan birinden biri senin gibi zengin bir adam tavlasa.
Hii, o ne biçim laf Berin, aşk olsun ya. Ben kimseyi tavlamadım. Aziz'le biz birbirimize çok aşık olduk. Bilmiyor musun sen, Aziz ailesini aldı karşısına benimle evlenmek için ya.
Ay tabii tabii. Yok ben asla öyle bir şey diyemem. Sizinkisi yani çok büyük, çok güçlü bir aşk. Ne oldu çocuğum, ne konuştunuz? Kız ağladın mı sen?
Yok be, tartıştık biraz.
Aman takıldığın şeye bak. Bu dünyada bir ailen bir akraban.
Nihal, bebeğim, kimsenin seni üzmesine müsaade etme. Hatta gerekiyorsa sen onları üz.
Aha, akıllı insan.
Bak, sana ne diyeceğim. Hadi kalk. Bu akşam şirketin yemeğine sen de gel. Hı? Şöyle bir havan değişsin. Ne dersin?
Gelir, geliriz. Zaten böyle ortamlara girmeden iş ve eş bağlantısı kurulmaz. O vakit biz kalkalım. Daha kuaföre gideceğiz, giyineceğiz. Siz villadan çıkarken çaldırırsın, biz sokağın başına çıkarız. Hadi çocuğum, hadi. Ay ay. Getir, o elbiseni getir. Şöyle koy.